Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PES 2021'de nasıl rovaşata atılır onu göstereceğim. Mesela Müller iyi rovaşata vuruyor. Müller'e veriyorum. İleriye doğru koş diyorum. Ondan sonra Müller'i ortaya açıyorum. Müller bam! Ah be, gol olmadı. Teknik bu. Müller koşarken orta açacaksınız. Hemen bir sıfırlayalım şuradan. Şöyle hücum egzersizi yapalım. Ve yineden göstereceğim. Müller'le önce bir pas atıyoruz. Sonra Müller'i koşturuyoruz. O giderken arkasından biz de gidiyoruz. Biraz duraksıyoruz. Ondan sonra Müller'e bir orta atamadı. Matheus Fernandes'te deneyelim. Onun rövaşata özelliği yoktu ama galiba. Ve gördünüz, rövaşata golü geldi. Bir tane daha gösteriyorum. Müller. Koşuyor Müller. Gidiyor. Gitti gideceği yere. Müller kafa vurdu. Neyse ama siz anladınız tekniği. Evet, umarım videomu beğendiysin. Niye ben konuşamıyorum ya? Neyse. Wolfsburg verdim şimdi pası Müller. Yarım voley de olur. Üst direk ve gol. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.